Ben Seher Acar, on dört yıllık evliyim, otuz dört yaşındayım. on iki yaşında bir kızım var. Tedaviler sonucunda iki ay önce ikinci kızımı da kucağıma aldım. on iki yıl aradan sonra ikinci bebek istemiyle doktor araştırmasına başladım. Ee, internette araştırmalarım üzerine operatör doktor Hatice Işık Hanım'a denk geldim. Yorumların olumlu olması beni teşvik etti. Muayene olmaya gittim. Muayenem sonucunda Hatice Hocam tüp bebek tedavisi e, uygulamamızı önerdi. Birinci tüp bebek denememiz başarılı oldu e, ve sekiz haftalık hamilelik süreci geçirdim ve bunun sonucunda da e, hamileliğim devam etmedi. Hatice Hocam'la beraber e, ikinci tüp bebek tedavisine e, karar verdik ve o da dış gebelikle sonuçlandı. Hatice Hocam dış gebelik tedavisi için acil ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Hatice Hocam'ın e, tanı ve tedavisine güvendiğim için acil olarak ameliyatı kabul ettim. Ameliyatım başarılı ve güzel geçti. Hatice Hocam iyileşme sürecim tamamlandıktan sonra tekrar tüp bebek denemesi yapabileceğimizi söyledi. Ameliyatım başarılı geçtikten sonra hiçbir tedaviye gerek kalmadan gebe olduğumu öğrendim. Hatice Hocam çok samimi ve içten bir doktordur. Tıbbi bilgisi ve donanımı çok iyi olduğu için bana her zaman güven verdi. Hastalarıyla çok ilgilidir. Psikolojik anlamda çok büyük destekler verir. Sadece bir doktor değil, bir abla, bir kardeş gibi davranır. Ama en önemlisi de hastalığım hakkında detaylı bilgi vererek tedavimin doğru sonuçlandırmasını yapmıştır. Tüp bebek tedavisi görmek isteyen hastalara özellikle Hatice Hocam'ı tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.